Sevgili dostlar merhaba. Arjantin'de devlet başkanlığı seçimleri yapıldı. Arjantinliler bir deliyi seçtiler. Deli derken bunu bir hakaret veya subjektif bir görüş olarak ifade etmiyorum. Javier e, Milei'nin, yani yeni seçilen başkanın lakabı El Loco. El Loco yani deli. Bir diğer lakabı ise Peruk. Deli ifadesinin, çılgın deli lakabının nereden geldiğini anlamak için eğer e, Milei'nin e, hareketlerine şöyle birazcık bakmak bile e, yetiyor. Peruk lakabı ise saçından geliyor. Saçlar aslında peruk değil, gerçek saçları. Ama öylesine çılgınca bir stili var ki e, Milei'nin peruk gibi duruyor saçları. Veyahut da hani kötü saç günü deriz ya, sabah kalkınca böyle saçın her bir tarafa doğru gider. Milei'nin saçları her zaman öyle. Tarzı böyle. Zaten gençliğinde Rolling Stone şarkıları söyleyen bir grubun üyesiymiş. Şu anda da baktığınızda zaten böyle bir heavy metal rock ama böyle biraz böyle çılgın bir rock grubunun üyesi gibi görünüyor. Fakat bu adam Arjantin'in devlet başkanı olacak değil, oldu. Yani hiç kimsenin tahmin etmediği şey oldu. Milei nasıl birisi? Trump'tan daha çılgın. Trump'tan daha renkli. Yani Trump'la bunu yan yana koyduğunuzda Trump ağırbaşlı bir devlet adamı gibi kalıyor, artık hesap edin. Milei seçim kampanyası boyunca ne çılgınlıklar yapmadı ki? Her türlü şovu yaptı. Hatta <clears throat> birkaç kez eline elektrikli testere alıp devleti bununla biçeceğim, işte şu kurumları bununla mahvedeceğim, yıkacağım gibi çeşitli alışılmadık renkli şovlarla insanların karşısına çıktı. Milei kendisini anarşist olarak e, tanımlıyor, tarif ediyor. Daha doğrusu anarşist derken anarko-kapitalist olarak ifade ediyor. Anarko-kapitalist bir terim, siyaset bilimi e, terimi. Libertaryen anarşizm olarak da bilinir anarko-kapitalizm. Ayrıca özel mülkiyet anarşizmi, serbest piyasa anarşizmi veya sadece piyasa anarşizmi olarak da söylüyoruz. Yani bu anarko-kapitalizmin ilk kökleri fizyokratlara kadar gidiyor. Fizyokratlar laissez-faire, laissez-passer, yani bırakınız yapsınlar, bırakınız e, geçsinler diye özetlenebilecek bir sloganla görüşlerini ifade ediyorlardı. Laissez-faire, laissez-passer. Liberalizmin en ileri safhası diye bilinir. Bu Anlayışa göre toplum hükümet olmadan çok daha iyidir. Yani toplum bir hükümet, bir devlet olmaksızın daha iyi işler anlayışı bu. Ve bu laissez-faire, laissez-passer'ciler veya fizyokratlar ve onların devamı olan kişiler, gruplar derler ki sadece mülkiyet hakkıdır e, korunması gereken. Elbette insanın hani vücut bütünlüğü vesaire dışında söylüyorum. İktisadi anlamda insanların mülkiyet hakkını koru. O insanlar kendi gelecekleri hakkında en doğru kararları verirler. Devlete lüzum yoktur. Güvenlik, eğitim, sağlık, hatta adalet, mahkemeler, bunların hepsi devlet dışı, sivil, sivik aktörler tarafından e, yerine getirilmelidir. Tabii anarko-kapitalistlerin de hani çeşitleri e, var. E, farklı düzeylerde gidenleri veyahut da daha muhafazakar olanları var. Javier Milei e, yani bu görüşten olduğunu kendisi söylüyor. Yani ciddiye alınacak gerçek bir görüşü var mı tartışılır. Çeşitli kitapları var. Televizyon programlarına kendisi çıkmış. Ancak gerçekten uçlarda gezen ve çok uçlarda açıklamalar yapmış birisi. Mesela diyor ki organ ticareti serbest olmalı diyor. Yani buna benzer yorumlanabilecek açıklamalar. Yani böbreğinizi satışa çıkarabilmelisiniz gibi. Veyahut da kendisi kürtaja karşı. Kürtaja karşı, kürtajın Arjantin'de yasal hale getirilmesini de reddediyor. Yeniden bir referandum yapalım, bu konuyu yeniden gündeme alalım ve kürtajı yasaklayalım diyor. Şimdi genellikle Katolik ülkelerde kürtaj karşıtlığı çok kuvvetli bir akımdır. Ama insanlar orada dini gerekçelerle, değerlerden hareket ederek bunu söylerler. Muhafazakarlık gerekçesiyle bunu söylerler. Ancak Milei böyle bir adam değil. Milei kendisini seks gurusu olarak eden, öyle gören, efendim cinselliğin her türlü fantazisinde olabileceği gibi böyle açıklamalar yapan birisi. Dini değerlerinin öyle çok kuvvetli olduğunu söylemek mümkün değil. Kürtaja karşı çıkma gerekçesi ise aile kurumunun zedeleniyor olması. Daha doğrusu aile kurumunun yıkılıyor olması. Ailenin yıkılmasıyla birlikte nüfusun azalıyor olması. Batı toplumlarının genelinde böyle bir problem var. Sadece Batı değil, yani zenginleşen, şehirleşen Japonya, Güney Kore, Rusya gibi ülkelerde de aynı sorunlar söz konusu. Nüfus azalıyor. Nüfus azalıyor, yaşlanıyor. Ekonomi bu nedenle devam ettiremiyor. Kendisini devam ettiremiyor. Milei diyor ki çocuklar doğsun.
E, sizler hangi gerekçeyle olursa olsun çocuklarınızı kürtaj ettirmeyin. Çocuklarınız doğsun ve bunları devlet alsın. Sonra da devlet bu çocukları uygun bir fiyata, hani bunu karşılayabilecek kişilere aslında satsın. Hani bu kelimeyi böyle belki şey yapmıyor ama fiilen sonuç bu oluyor. Çocukları alsın satsın. Şimdi organ ticaretine, efendim çocukların anne babalarından alınıp bir başkalarına dağıtılması, satılması meselesine böyle yaklaşan birinin nasıl biri olabileceğini e, tasavvur edebilirsiniz, düşünebilirsiniz. Yani bu kadar uç görüşleri olan birinin ekonomide de oldukça radikal görüşleri var. Zaten seçim kampanyası boyunca elinde elektrikli testereyle gezdi Javier Milei ve dedi ki ben bu testereyle devleti keseceğim, biçeceğim. İşte e, bakanlıkların on sekiz bakanlık Arjantin'de var. Bu on sekiz bakanlıktan on tanesini kaldıracağım dedi. Hani bıraksan gerisini de kaldıracak da e, herhalde orada insafa geliyor. O e, on bakanlık kalkacak, sekiz bakanlık kalacak. Bütün e, diyor, yani ekonomi politikalarına baktığımız zaman, vaatlerine baktığımız zaman bütün diyor devlet kurumlarını özelleştireceğim. Buna okullar ve hastaneler de dahil. Öyle bedava eğitim, bedava hastane olmayacak. E, sağlık sigortası kamu tarafından karşılanmayacak. Herkes kendisi karşılayacak. Okul masraflarını da kendisi karşılayacak. E, diğer bütün kamu kurumlarını da özelleştireceğim diyor. İşte ne bileyim tren yollarından işte madenlere kadar, petrol, gaz işletmelerine kadar bunların hepsini özelleştireceğim diyor. Peso yerine, yani milli ulusal para birimi olan peso yerine doları getireceğim diyor. Amerikan dolarını. Amerikan doları. Şu anda en büyük sıkıntı Arjantin'de dolar. Yani insanlar ellerine üç kuruş geçse hemen gidip dolar alıyorlar, bir yere koyuyorlar. Çünkü niye enflasyon var? Enflasyon yüzde yüz kırka ulaşmış durumda. Hiper enflasyon var. Hiper enflasyon var. İnsanlar yani artık çıldırdılar. Ne yapacaklarını bilemiyorlar. Hiçbir şeyin fiyatı yerli yerinde durmuyor. O nedenle de e, gidiyorlar on dolar bile olsa, yüz dolar bile olsa hemen maaşlarını çeker çekmez e, dolar alıyorlar, bir kenara koyuyorlar ki enflasyonun o yıkıcı etkilerinden kurtulabilsinler diye. Şu anda enteresan bir durum var. Arjantin ekonomisi berbat gidiyor ama Arjantin bankalarında iki yüz milyar dolardan fazla mevduatında para var. Yani Arjantin'in milli gelirinin yarısı kadar, neredeyse yarısı kadar bir para Arjantin bankalarında Arjantinliler tarafından yatırılmış durumda. iki yüz küsür milyar dolar. Müthiş bir dolarizasyon var zaten. Aslında var.
Devlet sürekli peso basıyor, maaşlar bunu ödüyor ama insanlar da hemen parayı alır almaz dolara çeviriyorlar, dolarize ediyorlar parayı. Milei diyor ki ya niye bunlarla uğraşıyoruz diyor. Biz diyor en iyisi diyor bu Merkez Bankası'nı da kapatacağım ben diyor. Herkese diyor dolar dağıtacağım. Dolarla ödeyeceğim maaşları. Harcamamı dolarla yapacağım. Amerikan dolarını diyor milli para yapacağım. Ya uçuk gelebilir. Hani Türkiye'de hiç denenmemiş bir şey açıkçası. Yani Türk lirasını kaldır yerine dolar koy. Ama bu El Salvador'la e, Ekvador'da denenmiş bir uygulama. Yani şu anda hatta e, milli para sayılıyor dolar. E, kendi yerel paralarını basmadıkları için dolar milli para, tek milli para haline dönüştü, dönüşüyor. Bunu Arjantin geçmişte denemişti aslında. Böyle bir on yıl gibi, doksanlı yıllar olması lazım. Denedi. Ama yani bunun da e, şeyleri var, sorunları var. Ekonominin gerçek sorunlarını görmeyip sadece para birimini değiştirdiğiniz zaman e, her şey günlük günistanlık olmuyor. Nitekim yani dünyanın en akıllı adamı Javier Milei de değil. Eğer bu işe yarayan bir şey olsaydı herkes yapardı. Yani sorun şu. Amerikan dolarını milli paranızı yaparsınız. İşte geçmişte Arjantin bunu denemişti. Yaparsınız. Brezilya kendi ulusal parasının değerini böyle bir düşürür. Sizin piyasanız, ürettiğiniz malların hepsi pahalı kalır. Pahalı kalır. O zaman ne olur? Siz hiçbir şey satamazsınız dünyaya. Dünyaya hiçbir şey satamaz hale gelirsiniz. Ürününüz pahalı hale geldiği için. Çünkü siz Amerika değilsiniz. Amerikan parasını Amerika'ymış gibi kullanırsanız olmaz. Yani hesap dönmez bir türlü. İhracat yapamazsın. Ee, insanlar ithalat yapmak isterler. Onun da bir sınırı var. Çalışmadan, üretmeden bir şey e, alamazsın. Bir yerde tıkanır kalırsın. Yani bu bir çılgınlık. İşin tabiri caizse yani Javier Milei'yi el loco diyenler, yani deli diyenler çok da e, yanlış düşünmüyorlar. Gerçekten en marjinal uçlarda gezen bir kişi, iktisadi görüşleri de böyle. Milei Merkez Bankası'nı kapatma sözü verdi. Efendim peso yerine doları getirme sözü verdi ve dedi ki ben radikal özgürlükçüyüm, devletsiz toplum çok daha iyi işler. Bu nedenle ben devleti olabildiğince insanların hayatlarından çıkaracağım. İnsanların hayatlarından çıkaracağım dedi ve bu kadar uçuk görüşler nasıl Arjantinlilerin gönlünde yer buldu? yüzde ellinin üzerinde, yüzde elli altı gibi rekor denebilecek bir oyla Milei seçildi. Yani yakın rakibine, yani kırklı oranlarda oy aldı rakibi, müthiş bir fark açtı. Nasıl bu gerçekleşti? Gerçekleşti çünkü insanlar bıktı.
Yani bu düzen bitsin. Hani var ya şeyin şarkısı, Orhan Gencebay'ın şarkısı mıydı? Bitsin e, neydi? Batsın bu dünya. Yani insanlar Orhan Gencebay seviyesinde e, yani nihilist bir noktaya doğru gitmeye başladılar. Batsın bu dünya diyecek kadar. Yerine ne gelirse gelsin diyecek kadar kötü bir yere gitti Arjantin ekonomisi. Arjantin'in son yirmi yıl içerisinde büyük bir kısmında on altı, on beş on altı yılında sol parti, solcular yönetti. Sol hükümetler yönetti. Ve bu sol hükümetler açıkçası Arjantin ekonomisini batırdılar. Arjantin ekonomisini uçuruma sürüklediler. Yani biraz önce söyledik, enflasyon yüzde yüz kırkın üzerine çıktı. İşsizlik, işte borçlar efendim ve diğer sorunlar. Diğer sorunlar. Üretim yapma ortamı ortadan kalktı. Hem yabancı yatırımcı için hem yerli yabancı yerli yatırımcı için Arjantin'de bir şey üretmek eziyete döndü. Yani bakıyorsunuz Dünya Bankası indekslerine göre e, iş ortamı, bir şey yapıp üretme anlamında Arjantin e, iki yüz ülke arasında sonlarda yer alıyor. En sonlarda yer alıyor. Bir şey üretmediğiniz zaman batıyorsunuz. Oysa ki Arjantin yani doğal kaynaklarıyla ünlü bir yer. Yani ne isteseniz var. İklimi de müsait, topraklar da müsait. Brezilya'dan sonra e, en büyük ikinci Latin Amerika ülkesi, e, büyüklük olarak Güney Amerika ülkesi. Dünyanın yirmi ikinci büyük ekonomisi ve geçmişte de Arjantin dediğiniz zaman dünyanın en zengin ülkelerinden biriydi Arjantin. on dokuzuncu yüzyıl sonları yirminci yüzyıl başlarında Arjantinli gibi zengin diye bir deyiş var. Arjantin dünyanın İsviçre'si gibi bir yerdi. Ama sonrasında tabii önce işte askeri darbeler, akabinde kötü idareler, rüşvet, yolsuzluk, hırsızlık, vatandaşın işte parasını alıp böyle hiç sorumsuzca kullanmalar, sol olsun sağ olsun. Yani üretimden ziyade hep tüketmeye ve onu da eş dost arasında pay etmeye dönük bir zihniyet insanları açıkçası yıldırdı, bıktırdı. Hani lanet olsun, ne olursa olsun ama şu düzen yerle bir olsun ee, dedirtti. Yani var ya böyle bir şiirdi galiba. Yani gökten ne varsa insin yere, yeter ki bu sessizlik bitsin diyor ya. Burada da yeter ki bu düzen yıkılsın, gökten ne varsa insin yere, düzeni berbat etsin, yıksın. Zaten bu o kadar kötü ki bu düzen. Bir de bunu deneyelim noktasına geldi Arjantin seçmeni.
Bakalım ne yapacaklar? Milei diyor ki ben diyor kademeli bir geçiş vesaire böyle onu tanımam diyor. Ben diyor hemen diyor paldır küldür gireceğim bu işe. Milei'nin bir diğer özelliği de Trump'ı çok seviyor. Amerika'ya aşık, İsrail'e bayılıyor. Ee, bu Amerika ve İsrail aşkı enteresan. Bu da her vesile gösteriyor. Her seçim mitinginde işte bir İsrail bayrağı falan sallıyor. Zaten hemen ilk iş olarak da Amerika'yı ziyaret edecekmiş. Ondan sonra da İsrail'i ziyaret edecekmiş. Ee, İsrail Başbakanıydı galiba. Diyor ki Arjantin yeni devlet başkanı biz bekliyoruz. Gelsin Kudüs'te büyükelçiliğini açsın. Biliyorsunuz onlar da Tel Aviv'den Kudüs'e bütün başkentleri taşıtmaya çalışıyor. E, Milei belki de bunu yapacak. Sonra bir başka açıklama daha yaptı. Javier Milei dedi ki e, biliyorsunuz geçtiğimiz yaz Arjantin B R I C S'e kabul edildi. B R I C S dediğimiz yer işte Brezilya, Rusya, Çin, Hindistan efendim e, bunların bulunduğu, bunların oluşturduğu adeta Doğu ile Batı arasında bir alternatif diye başlamış ama daha çok Rusya ile Çin'e doğru şu anda yaklaşmış bir yapı. En son yapılan zirvesinde İran'ı da davet ettiler, Arjantin'de davet ettiler. İşte Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır gibi başka devletler de vardı. Milei diyor ki ben diyor orada olmam. Yani Rusya ile Çin'in olduğu yerde ben olmam. Amerika ve İsrail tarafgirliğini, yanlılığını sonuna kadar her fırsatta dile getiriyor Milei. Bu da demek oluyor ki Arjantin bundan sonra Amerikancı bir başkan tarafından yönetilecek ve İsrailci bir başkan tarafından yönetilecek. Bu önemli. Neden önemli? İşte Gazze olaylarında gördünüz. Latin Amerika ülkeleri Filistin'in yanında yer aldı. Büyük oranda Filistin'in yanında yer aldı. Hatta ve hatta bazıları bu ülkelerin Araplardan bile daha fazla Filistinci, Filistin yanlısı bir tavır sergilediler. İsrail'e demediklerini bırakmadılar. Büyükelçisini çağıran, ilişkisini kesen, efendim ilişkisini düşüren, protesto eden Latin Amerika ülkeleri oldu. Yani Latin Amerika'da bir sol dalga olduğu kesin, bir protest dalga olduğu kesin. İşte o nedenle Amerika Arjantin'deki başkan değişikliğine biraz da bu gözle de bakıyor. Ama Milei de tuhaf bir adam. Yani güvenilir bir adam değil. O nedenle mesela Biden tebrik etmekte biraz tereddüt etti. Belki Milei'nin e, Trump aşkından dolayı diyelim, e, bu, bu da etkili olmuş olabilir. E, ama dediğim gibi e, iş yapılabilir biri mi bunu bilemiyoruz. Bu fikirlerin sonu gelecek mi, uygulayabilecek mi? Son söz olarak şunu söyleyelim. Arjantin'in yeni devlet başkanı bu fikirlerini uygulayabilir mi? Bu da kolay görünmüyor. Yani söylediklerinin uçuk olması veya realist olmamasından dolayı değil sadece.
Parlamentoda çoğunluğa sahip olmamasından dolayı. Parlamentonun senato kanadında yaklaşık yüzde onluk bir oy, milletvekili sayısı var. Milei'nin partisinin yüzde on gibi bir milletvekili var. Temsilciler Meclisi'nde ise yüzde on beş civarı bir milletvekili sayısı var. Bu nedenle fikirlerini uygulamak için parlamentoya, kongreye başvurmak zorunda kaldığında işi zor olabilir. E, uygulamada zorluk çekebilir. Evet, Arjantin bir çılgını başına devlet başkanı getirdi. Bunun hem Arjantin için hem Güney Amerika için hem de bütün dünya için sonuçları olacaktır. Bakalım daha neler göreceğiz. Trump'tan sonra e, Javier Milei, yani kıyamet alametleri gibi gelişmeler yaşanıyor. Ne dermişler? Eh, Allah sonumuzu hayır eylesin. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalınız.